Evet, çok kasıyor. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Bu kadar kasıyor. Evet arkadaşlar, bugün Adopt Me'de hayatımda ilk defa A U X Egg alacağım ve açacağım onu arkadaşlar. Şu anlık böyle bir tane üstlük yaptım. Güzel mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kasıyor. Ka- Şu an beş yüz yedi yüz olduğu için para kasacağız. <laughs> Şimdi diyeceksiniz de niye bu kadar az petin var? Ben bu hesap yani bu hesap yedek hesap. Diğer hesabımda daha güzel var yani Beyza Nur'la oyun hesabımda. Uykun gelmiş senin. Gel. Aslında ee, bunun pembesi vardı. Pembesini bulamadım. Yoksa pembeye bir tane saç bulmuştum. Kırmızıya da buldum ama onu da giymek bu kadar kasıyor ya. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Şuraya sığdırdık. Ya da böyle koyalım. Rengi aynen ya. Bu odadan şu rengini şu yapacağım. Bence güzel, tamam, bu dursun. Evet. Bir dakika, bir de bir şey göstermek istiyorum. Niye B oluyor? Videos karakteri. Aa, şu saç çok güzel. Bayane. Bu da böyle. Bunu kullanıp da şu yüz ne dersiniz? Ama güzel oluyor bununla da. Tamam. Geçelim, bir şey gelmiş mi? Şu anlık gelmemiş. Banyomuz böyle. Bir tane karakterim var, çok güzel, bakın. Sanma mıydı?
Ya bir bu güzel. Ya bu da çok güzel. Bu da arkadaşlar öyle bir sene karakter. Dur. Sera yapalım. Evet, bu da Sera arkadaşlar. Sera. Sera çok güzel. Tamam. Benim karakterlerim böyle. Ama diğer hesabımda daha güzel. Yıkanması gelmiş. Hadi yıkayalım seni. Onun pembesi vardı. Keşke onu bulabilseydim. Yani. Ama çok aramadım zaten. Üç dakika. Şimdi şuradan bir tane su alalım. Şimdi satalım. Ya ya ya. Ya. Hayır, sat. Sat. Satacağız. Ya.
Teyzen hangi nereye gitmişti Zafer?
Lan. Allah kahretmesin.
Bozcaada mı?
Lan.
Boz burun mu? Bir şey. Hakkari.
Allah'ım Allah'ım, hadi hadi param gelsin.
Boz burun mu bir şey?
Hı, geldi mi? Okulu gelmiş. Hadi okula gidelim. Arabam da yok. Birisi yok. Hiçbir şeyim yok ya. Neyse gidelim. Aslında bin lira yapıp Royal Egg de alabilirim ama şu anlık altı yüz liraya şey de alabilirim ama hayatımda hiç almadığım bir Royal Egg, bir de o altı yüz lira yumurta, bir de Aux Egg. Geldim. Ya. Dur. O saçı nereden buldun? Şu kız.
İyi. Tipe bak. Tips. Üf. yedi yüz kaçtı o? yedi yüzlerdeyse altı yüzlüğü alalım. Bilmiyorum, çok iyi. Çünkü hayatımda ilk defa alacağım. Gerçekten arkadaşlar. Hiç almadım. Sadece hep şunu alıyorum. Ucuz diye. Kaç paraymış? elli. Hmm. Bu da altı yüz. altı yüz olmamıza çok az kaldı. elli, elli. Petlere bakar mısınız? Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bir bana jockey de versin. Arkadaşlar jockey'leriniz varsa bana verebilir misiniz? Vereceğiniz bir pet. Evet. Bekliyorum. İhtiyacı gelsin. Time mi? Bebek oldum. Petimde kasacağım paramı. O ne arıyor? Dur. Bir roleplay istiyorsanız bu video. Bu video beş dakika gelsin ya. beş. Benim. Benim. Bence altı yüzlükünden alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Mutluyum. Umutlu. Hı. Buraya E M K bir şey oluyordu. Yok, olmuyor. Danca oluyor ama. Buraya nasıl gireceksiniz? Ride ve play pet. Ya da öyle bir petle gireceksiniz. Benim var da şu anlık bu hesap da değil. Allah'ım don don bir hal oldu ha. Çok kasıyor çok. Baksanıza açtım diyor. Hadi ya, çok az kaldı. Hiç ihtiyacı da gelmiyor ki. Evet, şu an param altı yüz oldu. altı yüz oldu, çok mutluyum. dört liram kalacak.
Bir gram kalacak olsun.
Işığı kapatıyorum hadi.
Ya anne ya. Ay, ilk defa alacağım. Çok mutluyum. Ay. İnanmıyorum. İnanmıyorum aldım. Şimdi o zaman İlk ihtiyacı gelmiş, pool'u gelmiş. Yani pool partiye gitmek istiyor. İnşallah güzel bir pet çıkar. Ya çok kasıyor. Ben bu onun değil, benim pool'um gelmiş arkadaşlar. Hmm. E, bu diğer hesabımın ismi Beyza. Bu arkadaşlar istek atıp yorumlara yazın. İstek atın, yorumlara yazın, kabul ederim. Hangi saatlerde aktif oluyorum? Ee, değişiyor yani. iki, bir, iki ya da yedi, sekiz, altı falan oluyorum yani öyle. Çok aktif olmuyorum. Ya karaktere bak, Allah'ını seviyorsunuz değil. Neden ismimi Mira yaptım? Çünkü arkadaşlar diğeri Beyza olacak. Bu da Mira olsun dedim. Anna Bella. Arkadaşlar roleplay gelmesini istiyorsanız yorumları belirtin. O da gelir. Şu an bir sürü yedek videom ama hepsini yükleyemiyorum. Ee, bir bazenleri bir şeyler oluyor, o yüzden yükleyemiyorum. Bayağı bir var yani. Ee, yedek var bayağı yani öyle. O yüzden arkadaşlar bu aralar yedeklerinden atarım çünkü bu aralar işim oluyor. O yüzden bu petin de ihtiyacı gelmedi. Şuna bak. Benim de neon de dokunma. Kıskanmadım. Hı. Şimdi arkadaşlar roleplay gelsin deyin çünkü efsane gelir. Bunda hiç ihtiyacı gelmedi. Pet, ek, rare. Bakın arkadaşlar bunlar rare. Bak bu rare. Lan ne ara? Roleplay yaparsam çok güzel bir şey yapacağım. Ama o birkaç kişilik olduğu için ben tek yapacağım için bilmiyorum.
Tabii ki de şaka. Şu an bütün ihtiyaçları üst üste geldi. Kam, kama gideceğiz. İsmi neydi? Kama gideceğiz evet arkadaşlar. Çok doğru. Kama gidiyoruz. Tamam da şu önü gözümün önden gitsin. Gıcık oldum. Şuradan gidelim. Bence daha kolay olur. Oradan uzatırız. Şuradan gitsek şuradan da evet. Uzatmayız. Buradan gideceğim. Neyse ya sen ne ara? Çok hızlı gidiyor bu ya. Baksana on üç dakika ne? Kapatamıyorum şunu. Evet gidiyoruz. Eskiden oyunu bilmiyordum. Scoop şey gelmişti ya. O işte onunla karşılaştım diyorum. Çok güzel diyorum. Flay uçuyor. Sonra gitti ya, her şeyi öğrendim bir de. Ama Scoop şeyi çok güzeldi. Flay'di. Bir de dinozor pet gelecekmiş. Geliyorsa gelsin, ben harcayacağım paramı ya. Ne oldu? Heh. Sani. Bu şey değil mi ki? Yok ya. İsmi neymiş bunun, bir bakalım. Siyah. Hmm. Nerede? Ah benim de var, ben de. Sleepy'im. Susamışım. Acıkmışız. Evet, kamp falan. Hem para kazanıyoruz hem de büyütüyoruz petimizi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Şuradan ya bu kasmalardan bıktım, tamam mı? Lanet olası şey. Lan. Galiba arkadaşlar son ihtiyacı. Evet bu son ihtiyacı. Allah'ım Allah'ım çok heyecanlıyım. Hadi güzel bir pet çıksın hadi. Allah'ım inşallah güzel bir pet çıkar. Ne? Ya bir şey demiyorum ya. Dog mu çıktı? Ben buna bu kadar para verdim. Dog mu çıktı? Of bir yürü gidin ya. Oğlum neyse ya, videonun sonuna izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya, ne diyeyim ben, tamam mı, ne diyeyim? Allah'ım delireceğim ya. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz. Umarım beğenmişsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Yani.